Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğü bünyesinde bulunan iki hasta nakili ambulansımızla yatalak, hasta, yürüyemeyecek vatandaşlarımıza hizmet vermekteyiz. iki bin yirmi bir yılında binin üzerinde hastamıza hizmet verdik. Bu hizmetten faydalanmak isteyen vatandaşlarımızın randevularından en az bir gün önce belediyemizi arayarak bilgi vermeleri ve randevularını almaları gerekmektedir.
Şu anda İstiklal Mahallesi'nde oturan bir teyzemizi aldık. Saat dokuz buçukta Onkoloji Hastanesi'ne randevusu var. Oraya yetiştirmeye gidiyoruz. Gürsu'dan almış olduğumuz hastayı şu anda Ali Osman Sönmez Onkoloji Hastanesi'ne teslim ettik. Başka hastalar için tekrar Gürsu'ya geri dönüyoruz. Hiçbir hasta mağdur olmadan randevu almış olduğu hastaneye, Bursa'daki bütün hastaneler için geçerli. Hastanelere götürüyoruz. İşleri bittikten sonra tekrar evlerine geri getirmekteyiz.